Adam kaçta çıkacağımızı unutmuş.
Bettan feeder.
Bettan ata. Feeder mı? Meşgule atıyor.
Ara artık.
Kontürün mü yok oğlum?
Yok herhalde.
Issız duvarlarda yankılar var.
Sayın bezmenler lütfen açar mısınız efendim?
Adam geliyor, adam.
Bunu böyle alırsın, böyle çekersin.
<laughs>
Arayın şunu ya. Mustik mustiği bekliyoruz. Oğlum ya bu adam hep geç çıkar ya. He?
Meşgule atıyor oğlum. Hayır.
Ya. Gelince hepimiz bir fiske vuralım mı?
Ronaldo'yu kes, Ronaldo'yu kes.
Ronaldo yok ki oğlum.
Ronaldinho. Of. 111.
Of.
Oyunun en iyi kartı şu an.
Oğlum defansın çöp.
Defans yapacak bir şey yok hocam. Kalecimiz
Defans çöp dedi. 94 adam var oğlum en kötü.
92'lik adam var defansta.
Çok da kötü değil mi? 90 ne demek? Oğlum biz seni 9'da aramadık mı?
Ben seni
Hadi gidip kahvaltı yapalım ya.
Hayır.
Kahvaltıya.
Yok o bir günlüktür ya.
Ali sen niye basık tofaş gibi gidiyorsun oğlum? Ding de ding.
O değil lan,
ding de ding. Ding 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 de ding. Çakma. Neyse şimdi gidelim Yılmaz Usta da dürüm versin bize.
Ne?
Yılmaz Usta dürüm versin. Ding de ding.
Kişiliği armut.
Aliş. Ne diyorsun bugün hakkında? Ne diyorsun Eş bugün hakkında? Ne düşünüyorsun?
Gayet iyi.
Bu kadar mı?
Aynen öyle.
Gayet iyi mi?
Aynen.
Bilardo'ya gideceğiz, orada devam ya. Ding de ding. Ding ding de ding. Ding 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 de ding. Şey.
Onu bunu bırakın
Lan VPN niye oldu VPN?
Oğlum sen niye bu kadar kıvırcık oldun lan? Bu kadar değilsin.
VPN var sende ha.
Ya, sen Miço al adam sen.
Camı geçirdim elime. Tamam bak buraya kadar.
Bunu ye kardeşim.
Adam sen bunu yeme ver kral. Nasıl yiyorum?
İstediğin gibi.
Hayır iddia koy ama.
İddia falan yok. Sen Ronaldinho'yu kes.
Buraları sileceksin bu arada. Buraları silecek.
Aliş, acı yedin değil mi?
Ne? Ne oğlum acı sende ye. Lan bu ikisi.
Niye?
Ne bileyim öyle denk geldi.
Bu senin, bu benim, bu
Oğlum. Ne? Bak dürüm.
Ama artık.
80 lira olur mu?
Pişt. Bu ayran Aynes. Evet, parka geldik. Şimdi parkın mafyaları parka giriş yapıyor. Hadi gidelim tahterevalli birbirimizi. <laughs> Kim daha ağır lan? Bekle. Eşit başlatmamız lazım. Nasıl oluyor lan? Aliş tokatlar. Oğlum bu Aliş çok ağır lan. Bırak bırak. Niye bu kadar korkuyor bu çocuk ya?
Ya yapma yapma vallahi.
<laughs> Bastır bastır. Bastır lan bastır. Musti'yi kimse çekemez oğlum.
Üçlü gidiyorlar. Gidiyor.
Niye ters yönden gidiyorsun? Ali şimdi bak oyun yeri var orada. Aa, oha lan Mikasa.
Basketbol şey oynayacağız ya.
Her şey oynarız, bir şey olmaz.
<clears throat> Oyun jeton alıyoruz.
Musik gel okey de versene.
Lan bu ne lan?
Nasıl çalışmıyor? Çalışıyordur lan. Ben bunu musikle tokatlıyordum ben bunu.
Aliş'in ensesini niye çekiyorsun?
Şunu al.
Ya oğlum ben niye seçmedim ya?
Japonya. Şu seçmemiş. Oğlum şuna basmamışsın ki sen.
Ha. Ya oğlum ben ne aldım ya böyle?
Ya sus ben de bilmiyorum ya.
Oğlum sen herkes kendi seçiyor.
Aliş seçti oğlum benimkini.
Oğlum 6 tane. Burada niye araba var lan?
Ne arabası oğlum?
Sen yemişsin lan.
Sen ne diyorsun? Seni koydum bu arada harbi.
Musti götümle vurarak seçiyor.
Özel güç yok ama. Bekle.
Bu ne lan?
Harbi oğlum böyle. Oğlum bak vuruyorum skor vermiyor bana.
Tamam Musti vursun.
Sıfır. Ben mi vuruyorum?
Evet.
Tamam hadi.
Bak dedim ben.
Aaaa.
Geçiyor işte. Nerede bu?
Ay şimdi 71 vuruyor mu?
Ali vursaydın lan.
Hayır vursaydım bari.
Bu ne oğlum?
Oğlum olduğu kadar.
Oğlum çıkıyor lan.
<laughs> Musti geçti.
Vuramadı ki.
Yok oğlum o kadar değil ya.
Vuramadım, elimi yamuk girdi. Oğlum <laughs> araba düştü benden.
Seni koydum bu arada harbi.
Oğlum az önce şey Atari'de de vardı bu araba.
Evet arkadaşlar, ilk maç Aliş'le Mustik.
16.
11-5.
Winner winner chicken chicken. Minecraft'ta çiftliğimi biçiyorum.
Bitti Aliş. Burada çalışıyoruz.
Alamam susadım ya.
Gelecek işte getir. <laughs> Parasını aldık gitti kasaya.
Oğlum bize de alsana, eşek misin?
Oğlum bize gel tamam. Gitsin bak.
Oğlum siz de gelsene.
Hamidiye mi?
Hamidiye. Hamidiye değil o. HMD o. Farklı markalar. Hayır, farklı markalar.
Aliş.
Hı.
Niye gazoz aldın oğlum?
Saklayamam.
Sakla sakla.
Tamam.
Adam gözükmüyor. Aç bakayım evladım. Açtı lan.
Hı?
Birini kim?
Değdirme ama. Yarısını dök.
Ya ağzımı değdireyim mi?
Değdirme. Ne? <laughs>
Yeter. Ya. Neresi delik gibi?
Şurası.
<laughs> Ya sodanı içtim, sana yardım ettim işte.
Tamam evet.
Ne oldu ki? Oğlum ne yapıyorsun? <laughs> Kediyi fırlatıyor. <laughs> Evet biz asansöre gidiyoruz. Aliş nerede lan? Aliş neredesin Aliş? Gidin de basma. Oğlum çık şunu.
Ne çarpışırlar?
Aynen öyle. Suyumu koy.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Durun kalkamıyorum ya.
Acaba öbürüne neden bastı?
Çarpıştı kesin.
Buna bas, üste bas, yukarıya. <laughs> Tam videoyu kapamıştı. <laughs> Aliş kapıya sıkışmıştı, onu nasıl çekemedik ya? Oğlum bak elini... Steak. Mistake. Nerede futbol topu?
Bence vardı.
Ne diyorsun ya? Benimki nasıl?
Gayet güzel.
Salak herif. Aliş diz oğlum. At onu bir kenara. Kim kim? Kim kim yok oğlum, herkes tek.
Güzel vurmuşum bakın.
Hadi takımda oynayalım. Sen üçlesin. Mustik'le sen. Çok <laughs> oturacak yer buldu ya. Ali ıstakayı kırdı. Ay bela. Oy. Çok iyi Aliş.
Paris'e giymişsin ya.
Aliş kayboldu. Aliş'i bulamıyoruz.
Evde değilim.
Aliş! Burada burada bak. Bak burada burada bak. Bak bak hala arıyor. <laughs> Pislik bu ne oğlum?
Vergi verdik o kadar. Çok kötü lan bunlar.
Oğlum ben demiştim sana oradan alalım.
Tamam oradakine gidelim falan.
Oha!
İneceğim ya.
Hatta.
Bana ne ineceğim? Allah gel sen.
Ne kardeş?
<laughs> Biz niye aşağı indik? Cips kola için mi çağırıyor?
Ne bileyim.
<laughs> Girdim gözüne girdim.
Dur bir geri açılıyor mu? Bak açılmıyor.
Helal be. Mustikler kayboldu. Ben şimdi duruyorum platonun ortasında. Aa, mustikleri gördüm. Kimi bekliyorsunuz oğlum? Hadi gidelim. Niye çocuk muamelesi?
Ya siz ikiniz.
Niye oradaydın?
Orada yalnızdım.
Sevgi göstergesi.
Aynen öyle. Berdan kardeşimden.
Oo. Niye ayağımı kaldırdın?
Zevk maçı.
Ya salak. Tüm parayı düşürecek ya.
Önce götüne bakmak için yaptı da neyse.
Of ya.
Çekirdek mi cipsi başka bir şey mi?
Ya bence sadece içecek alalım.
Bence de.
Ya gene mi su alıyorsun oğlum? Ne yapıyoruz biz ya? <laughs> Niye oturmadın?
Bardağın tadı güzel olmuş lan.
Oğlum bu beyaz oldu.
Güzel.
<laughs>
Ne?
Bu senin
Deri o.
Bardağı yedi zaten.
He, deri şeyiyle.
Lan sallanma ya.
Mıstık.
Karnımda bütün içtiğim uranyum sallanıyor şu anda.
Dur yeter yeter yeter.
Oğlum sallamayın lan.
Dur yapma yapma yapma. Dur sal sal dur. Kalkalım bir. Gömüşe de üzerime düştü. Çok kötüyüm şu an.
Alalım ya.
Yeter oğlum ya.
Top alalım top.
Hadi oğlum saat 3.
Sırtına ne koydum Aliş?
Ne koydu? Alsana.
Aliş sırtında bir şey var. Taş gibi bir şey.
Ya kağıt mı koydun?
Hayır kağıt değil. <laughs> Ya o düştü ya. Tüh. Bak listemizde yürümek bile var. Oliş satranç seti getirdi.
Ne oldu? Yerim kötü şu an. Öleceğim.
<laughs> Vurma.
Yok kardeşim havuzdaki deriler vardı ya. Siz orada ne oynuyorsunuz?
Satranç.
Siz misiniz zaten?
Emin misin?
Solunda vezir mi var onun ha?
Dur geçmiş halini zaten söyleyeceğim. Bak gelecektim buraya. Tamam mı?
Hı.
Burayı da bu kareyi de koruyacaktım. Bunu da koruyacaktım.
Güzel ama.
Ha.
<laughs> Allah.